OPAX, geleceğinizin güvenliği için çalışıyoruz.
Değerli bayilerimiz, OPAX kullanıcıları. OPAX Güvenlik Sistemleri kanalımıza hoş geldiniz. Ben Teknik Servis Departmanı'ndan Şevket Batmaz. Sizlere bu videomda OPAX 2545 alarm paneline kablosuz PIR dedektörü, kablosuz manyetik kontak, kablosuz dedektörler nasıl tanıtılıyor videomuzda gösterelim. Ürünlerimizi hazırladık. Kablosuz dedektör tanıtma işlemini yapabilmemiz için kablosuz tanıtma bölümüne giriş yapıyoruz. Kablosuz tanıtma bölümüne 6 tane 8, 1 tane 0 ile giriş yapmamız gerekiyor.
Şifre yanlış.
6 tane 8, 0 OK tuşladım. Giriş yaptığımda kablosuz tanıtma menüsüne girdim. Kablosuz tanıtma menümüzde dedektör tanıtma işlemini yapacağım için dedektör tanıtma bölümüne giriş yapıyorum. Dedektör tanıtma bölümüne girdiğimde bölge 0-1 bizi karşılıyor. Bölge 0-1 demek birinci bölge birinci dedektör tanıtma işlevi. Her bölgeye üçer tane dedektör tanıtılır. Siz her bölgeye üçer tane dedektör tanıtma işlevi yapmayın. Bölge bölge tanıtma yaparsanız ilerleyen zamanda pilleri zayıfladığında ya da dedektörler arızalandığında bölge hatası verdiği için direkt ekranda bölge 1 düşük güç, bölge 2 düşük güç diye örnek veriyorum. Arızalar verdiği için bölge üzerinden direkt dedektörünüzün hangisinin olduğunu tespit etmeniz kolay olur. Örnek veriyorum, birinci bölgeye kablolu dedektör bağladınız. Zon 1 ve zon 2'ye. Siz burada birinci bölgeye değil de 3 ve 4'e tanıtırsanız her zaman daha iyi olur. Bölgelerimizi her dedektörün bölgesini bir adet olarak belirlerseniz sizin için daha iyi olur. Birinci dedektörün bölge birinci adres tanıtma bölümüne giriş yaptığımda hareketini algıladı. Galiba bir silelim, tekrar hareket algılatalım. Başka yerden algıladı hareketi galiba. Adres 1 bölge 0-1. Tanıtma yapalım. Hareketimi algıladı. Frekansını düşürdü. Resetle çıkıyorum. Adres 2'ye tanıtma değil, 6'ya basarak bölge 02- adres 1'e tanıtma yapıyorum. Bu beni algıladığı için tanıtılmış kod dedi. Tekrar manyetik kontağımdan hareket algılattım. Frekansını algıladı. Ekranımıza düşürdü. Menüden çıkıyorum.
Sistemimizi kuralım.
Alarm kuruldu.
Hareket algılasın.
Alarm iptal edildi.
Dedektörümüz çalışıyor. Ekranda da hırsız 1 bölge 1 olarak hangi bölgeden hareket algıladığını bize gösterdi.
Alarm iptal edildi.
Şu anda ekranımızda herhangi bir kurulum yok. Kurarım.
Alarm kuruldu.
Alarm kurulu bölümünü gördük. Tekrar ikinci bölgeye tanıtmış olduğum dedektörü açıyorum.
Alarm iptal edildi.
Hırsız bölge 2. Daha yeni demek istediğim olay buydu. Her dedektörün bölgeleri ayrı olursa hangi bölgeden hareket algıladığını ekranda da tespit edebilirsiniz. Kablosuz dedektör tanıtma işlevlerimiz bu kadar. Dedektör silme işlevimizi de gösterelim size. Dedektörlerimizin silme bölümleri de 6 tane 8 gene 0 OK ile menümüze giriyoruz. Dedektör tanıtma bölümüne girdiğimizde adres 1, adres 2, adres 3, 3. adresten sonra silme bölümümüz geliyor. Bölge 1'i görüyorum. 3. adresinden sonra sil dediğimde birinci bölgemdeki dedektörümü silmiş oldum. Birinci bölgemdeki dedektörüm buydu. Testini sağlayalım.
Alarm kuruldu.
Hareketi algıladı, çalmıyor. İkinci bölgeden hareket algılatalım.
Alarm iptal edildi.
İkinci bölgeden hareket algılattığımda da sistem ikinci bölge olarak gösterdi. Sizlere böyle dedektör tanıtma ve silme işlevini gösterdim. Videomuz bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın. İlerleyen zamanda daha detaylı videolarımız gelecektir. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı yaparsanız sevinirim. İyi günler, kolay gelsin.